İzin alamıyoruz. Bir de çıkan araba 6'da çıkıyor. 6'da çıkan araba gece 12'de çıkıyor. Bekletiyorlar. Yolcular mağdur oluyor. Yolcu saat 1'de geliyor. Akşam 6'ya kadar bekliyor. Yolcular mağdur. Artı izin alamıyorlar. İzin almak için buraya gönderiyorlar. Bunlar da kaymakama gönderiyor. Yani bir sıkıntı var. Yolcular da çok mağdur. Biz de mağdur. Biz otobüsçüler olarak mağduruz. Yolcuları bekletiyoruz. Yolcular çok sıkıntı yaşıyor. Biz de yaşıyoruz.
Fahiş fiyatlarımızda.
Bu rayiç fiyatlarla alakalı otobüslere bir indirim yapmadılar. Otobüslere indirim yapmadığı için otobüsçüler de gitmiyorlar doğal olarak. Çünkü zarar ediyorlar. 20 kişiyle gidemiyorlar buradan Adana'ya, Van'a nasıl gidecek 20 kişiyle? Mecbur iki kat yolcu parası alıyor. Doğrudur ama köprüleri, otoyolları indirim ücretsiz yaparlarsa otobüsçüler eski fiyatlarına döner yine. Otogar çıkışları halen ücretli. İnsanlar mağdur, otogar çıkış ücreti veriyorlar.
Yaklaşık 15 senedir işletmecilik yapıyorum kendi şirketimde. Ya şimdi bir sorun var. Bu sorunu sadece İstanbul çözemedi. Ankara'da bir problem yaşamıyoruz. Ankara'da yolcularımız direktmen AŞ'te bulunan kuruldan izin belgelerini alıyorlar. Direkt yolculuk yapabiliyorlar. Ama İstanbul kaymakamlık emniyete gönderiyor. Emniyet kaymakamlığa gönderiyor. Sonradan kaymakamlık valiliğe gönderiyor. Yani yolcularımız endişe içerisinde yolculuklarını yapamıyorlar. Burada evsizler, barksızlar mağdur oluyor. Yani izin belgesi alamıyorlar. Yani bu sadece İstanbul otogarında bir sıkıntı var. Yani bunun bir an önce çözülmesini istiyoruz. Yani çünkü yolcularımız mağdur, otobüsçülerimiz mağdur, firma sahiplerimiz mağdur. Çok bekletiyorlar. Ya bu yüzden bir acilen bir işlem yapılmasını istiyoruz yani.
Diyor. Bazı yolcular bunu dile getiriyor.
Ya fahiş fiyatlar şöyle uygulanıyor.
%50 kapasite.
Ya şimdi tabii ki otobüslerde normalde 46 tane kapasitemiz var.
46.
Bunun 23 tane yolcu alınması gerekiyor. Yasak.
Otobüslere indirim yapmadığı için
İster istemez yani 46 tane yolcu alamadığımız için, 23 tane yolcu aldığımız için biraz rayiç fiyatını yükseltiyoruz. Tabii bu da ulaştırmadan izin alaraktan yükseltme yapıyoruz.
otobüslere, köprülere indirirse biz rayiç fiyat almayız, onu da söyle.
Yani sorun bu yani.
Köprüler.
Yoksa şu andaki rayışlarımız uygun.
Köprü fiyat.
Yani bir sıkıntı yok.
Abi Çorum'a gideceğim ben. Avcılara gittik. Avcılar Kaymakamlığı'nda. Öyle bir şey yoktu. 199 arıyoruz. Hat meşgul. Polisten yardım istiyoruz. Yok diyor. Esenler'e gönderiyorlar. Burada da yok abi. Çorum'a gideceğim abi. Ben 3 gündür ben burada mağdurum abi. Yani konuyla ilgilen kim varsa abi bize yardımcı olsun yani. Biz burada mahsur kaldık. Şu anda benim cebimde param kalmadı. Yatacak yerim yok. Misafir almıyorlar.
Üçte çıktık abi. Sıkıntı yok. Ne? Adam izin belgesini almış mı? Almış.
Yok, aç şey yap, dur.
Yok burada.
Avcılar Kaymakamlığı'na gidiyorum. Esenler'de kurul kurulmuş diyor. Ya bu vatan
Bir Ekrem İmamoğlu'na bir soralım. Otogar çıkışlarını niye bedava yapmıyor? Otobüsçüye niye hiç yardımcı olmuyor da otopark parası kesiyor günde 150 lira?
Ankara indirimli yaptı bak.
Başkan neredesin?
Ankara indirimli.
Bir soruyorum. Vatandaş adına soruyorum. Otobüsçü adına soruyorum. Bizlere yardımcı olsun devlet. İnsanlar mağdur, biz mağduruz. Otobüsümü kapıma götürdüm, 350 litre mazotumu çalmış hırsız. Kim verecek benim paramı? Mağduriyetimi kim giderecek? Bunu bir soruyorum. Benim sorularıma cevap istiyorum gereken yerlerde. Birinin bu işe eğilmesini istiyoruz. Otobüsçüye yardım edin. Mağduruz. Burada kalmışız. Gidemiyoruz. Yolcu yok. Bizim de dertlerimiz, sıkıntılarımız var, ödemelerimiz var. Ödeyemiyoruz. Bu konuda birinin de bize yardımcı olmasından talep ediyoruz. Yani birilerinin buna eğilmesini istiyoruz.
Merhaba. Ankara çıkışı 125 liraydı normalde.
Kayseri'ye, Kırıkkale'ye, Kırşehir'e, Kayseri'ye, Malatya'ya.
Kayseri'ye. Haydi gidiyoruz.